Metafizik kavramıyla kesinlikle karıştırılmaması gerekiyor. Metapsişik, insanın olağan ruhsal fenomenlerini aşan, insanın bir takım yetenekleriyle oluşturduğu paranormal olayları konu alan bir araştırma alanı. Metapsişik. İlk defa 1905 yılında Paris Tıp Fakültesi'nde fizyoloji profesörü Charles Richet tarafından kullanılmış. Hem isim hem sıfat olarak kullanılmış. Parapsikoloji alanına ait birçok konu başlığını parapsikoloji terimi ortaya çıkmadan önce kullandığı için metapsişik alanı parapsikolojinin öncüsü kabul ediliyor. Bedene ait ruh anlamında psişik kelimesiyle onun ötesi anlamında meta kelimelerin birleşmesiyle oluşan metapsişik, parapsikoloji ve paranormal olaylarla ilgilenen parapsikologlar ruhun bu tür olaylarda başrol olduğunu kabul etmiyor. Ama spiritüalistlerin çoğu, en azından bir kısmı, parapsikoloji olaylarında, bu paranormal olaylarda ruhun ve bedene ait ve bedensiz ruhların bu olaylarda başrol olduğunu kabul ediyorlar. Biz de kısmen böyle düşünebiliriz. Gelin size bir hikaye anlatayım. Emir Sultan Hazretleri'nin Bursa'ya gelişi ve Hundi Hatun'la evlenişi. Daha çocuk yaşlarda enteresan, insanüstü bir kişilik olduğunu söylemek gerekiyor Muhammed Buhari'nin, yani Emir Sultan'ın. Medine'ye giden hacı kafilesiyle birlikte Medine'ye geliyor. Fakat hacılar ona sahip çıkmıyorlar. Orada bırakıyorlar. O da kendisi de seyit olmasından dolayı seyitlere ayrılmış Medine-i Münevvere'deki Ravza-i Mutahhara bölümünde seyitlere ayrılmış olan odalardan birisine geçmek istiyor ki oradaki görevli sadece seyitlere ait olduğunu belirterek onu kabul etmiyor. Muhammed Buhari ben de seyidim diyor fakat görevli senin kıyafetlerin seyitlere uygun değil diyor. Gel istersen ceddime soralım diyor. Hz. Muhammed Mustafa'nın kabrine gidiyorlar. Esselamu aleyküm ya ceddi diyor. Kabirden ve aleyküm selam ya veledi ya Seyyid Muhammed Buhari diye karşılık gelince oradaki topluluktaki insanlar, çevredeki insanlar onun şahsiyetinin yüceliğini fark ediyorlar. Muhammed Buhari daha sonraları rüyasında Hazreti Ali'nin kendisine evladım, Rum diyarına git ve 3 tane ışığı takip et. Nihayetinde ışıklar söndüğünde Rum diyarında ışıkların, meşalelerin, sembollerin söndüğü yerde oranın hükümdarının kızıyla evlen.
Bu emri aldıktan ve bu işareti aldıktan sonra Muhammed Buhari yani Emir Sultan yola koyuluyor. Tabii ki Bursa'ya geliyor. Konuyu çok da uzatmaya gerek yok. Hundi Hatun rüyasında görüyor Emir Sultan, tabii ki Efendimiz'i rüyasında görüyor, onaylanıyor vesaire. Yıldırım Beyazıt Han seferde olduğu için eşi ondan başlık parası talep ediyor. O da başlık parasını karşılamak için katırlar ve çuvallar istiyor. İçerilerle birlikte, görevlilerle birlikte bir ırmak yatağına gidiyor, dere yatağına ve çuvallara çakıl taşları dolduruluyor. İçeriler kendi aralarında kellesinin gideceğini konuşuyorlar. Kendi paçalarında da bu arada çakıl taşları dolmuş. Tekrar sarayın önüne geldiklerinde çuvalları boşaltmaya başlıyorlar. Çuvalların içerisinde simyacıların belki yüzlerce yıldır uğraştığı olay gerçekleşmiş. Çakıl taşları birer altın. Evet, hadiselerin, olayların parapsişik ya da metapsişik kavramlar içerisinde gerçekleşen olaylarla karşılaştırıldığında şöyle bir düşünce yapımıza bakıyoruz. Bugün günümüzde bu türlü olaylar gerçekleşebilir mi? Quantum alanında insanların ve maddelerin birbirine bağlı olduğu, hatta bazı cansız dediğimiz varlıkların bile canlı olduğuna dair, hatta cevap verebileceğine dair birçok olayın yaşandığını ve bu olayların karşılık bulduğunu, insanların bu alanlarda değişik hallere girdiklerini düşünsenize. Evet, enteresanlıklar, gariplikler. Evet, Emir Sultan Hazretleri'nin Bursa'ya gelişi, Bursa'da bulunuşu, Bursa'da yine Ulu Cami damat olduktan sonra Ulu Cami'nin inşaatından sonra ilk Cuma hutbesinde kendisine söz verildiğinde benden daha büyük bir zat var deyip Somuncu Baba'yı işaret edişi, Somuncu Baba'nın Hacı Bayram Veli'nin hocası oluşu ve onun akabinde Hacı Bayram Veli'nin de İstanbul'u fethedecek olan Fatih Sultan Mehmet Han'ın hocası Şemseddin'in, Ak Şemseddin'in hocası oluşu. Bu silsilenin, bu eğitim silsilesinin nihayetine bir bakın. Bugün parapsikoloji, metapsişik, parapsişik gibi konularla ilgilenen bazı insanların, topluluklarının aslında bizde var olan, bizde kadim öğretilerde var olmuş olan halleri tartıştıklarını söyleyebilirim. Bizler kendi hayatımızda, çevremizde var olan birçok quantum olayının aslında kendi ceddimizde de, kendi atalarımızda da, kendi kültürümüz içerisinde de var olduğunu belki fark etmiyoruz, bilmiyoruz. Metapsişik konusu tabii ki ruh ve beden, bazı bedensiz ruh olaylarının da ne olduğunu bilmekteyiz tabii ki de. Ama şu bir gerçek ki hayatımız içerisinde çevremizdeki insanlarla bu paylaşımları Çok defa yapmışızdır. Yani hikayeler anlatmışızdır. Kültürümüzde var olan enteresanlıklar yaşamışızdır. Bakın ben size enteresan, ilginç bir olay anlatayım. Bu yaşanmış olayı çünkü bizzat o insanların söylediğini belirterek anlatayım size. Belli bir inanç yoğunluğunda, belki inançları zayıf ya da çok kuvvetli olmayan bir grup öğretmen bir köyde balkon sefası yapıyorlar. Karşılarındaki şehitlerin gömülü olduğu bir tepe var. Yeni inşa edilmiş türbenin üstünde bir ışık dönüyor. Bu ışık dönüyor ve çaylarını yudumlayamıyorlar. Çünkü herhangi bir insanın el feneriyle gerçekleştiremeyeceği hızda ilerliyor. Yani şöyle söyleyeyim size, 30-40 metre sağa ve sola, yukarı aşağı hareket eden bir ışıktan bahsediyorum. Küre şeklindeki bu ışığa bu grup şahit oluyor. Ve ertesi gün köyde kiralamış oldukları evden ayrılıyorlar. Jet hızıyla şehre taşınıyorlar. Umarız bu hadise onların imanında müthiş bir kuvvete vesile olmuştur da hayatlarında farklı bir yönde yaşadıkları bu parapsişik olayın ya da paranormal olayın bir eğitim vesilesi olmuş olması duamız olsun. Belki de öyle oldu. İnsanlar değişti, hayatları değişti. Kendilerini farklı bir dünyanın içerisinde buldular. Aslında hep hayatımızın içerisinde hep var. Fakat görecek göz var mı? Daha sonra size nefes teknikleriyle ilgili belki ileride bu konuların nasıl işlendiğine değiniriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Unutmayın ki insanın zihninde düşünmesine sebep olan nöritlerden 40 bin tane de kalbinde var. Yani kalbin de en az beyin kadar düşünebilecek bir organ olduğunu bilin. Bir sonraki garip konuda görüşmek üzere.